Efendim Bıdık'la beraberiz ve Murat kardeşimle beraberiz. Çok sevimli. Gerçekten çok sevimli. Murat kardeşim merhabalar.
Merhabalar.
Murat'la dün geçen hafta tanıştık.
Aynen tanıştık.
Organize ettiniz.
Aynen.
Teşekkür ediyorum öncelikle. Emeğine sağlık.
Rica ederim.
Çok güzel bir organizasyon oluşturdun bizim için. Bıdık senin
Aynen benim bıdık.
nereden aldın?
Komşumuz hediye verdi. 300 doğurmuş. Geri kalmış kuzu. Gözleri görmüyordu.
Öyle mi?
Aynen ilaç verdim işte. Gözleri düzeldi işte.
Şu anda görüyor. Bıdığımız görüyor maşallah.
Aynen görüyor.
Hediye mi geldi bu size komşular tarafından?
Aynen hediye geldi komşumuzdan. Hediye verdiler.
Maşallah. Maşallah. Siz bakıyorsunuz. Her şeye siz ilgileniyorsunuz.
Aynen ben bakıyorum.
İsmi de mi siz taktınız?
Aynen ben dedim bıdık dedim. Bıdık olsun dedim. Bıdık oldu.
Nasıl aklınıza geldi Bıdık?
Yani bıdık vardı işte konuşuyorduk işte ne koyalım ne koyalım kuzenlerimle. Bıdık diyelim dedik. Bıdık dedik.
Peki Bıdık seni anlar, dinler mi? Nasıl yetiştirdin?
Yani küçük küçük kuzu ama yani sabahları süt verdiğimizden her sabah bıdık bıdık deyince geliyor.
Bıdık bıdık deyince geliyor.
Aynen.
Peki bize de gelir mi? Biz böyle bıdık bıdık desek gelir mi bize de?
Ha, bilmem yani denemek lazım.
Onu birazdan deneyelim. Az sonra diyelim.
Aynen az sonra.
Peki böyle koyun çağırma şeyleri vardır. Mesela nasıldır o bize?
Aynen. Gidi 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 diye çağırırlar.
Ne anlama geliyor bu gıdı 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 gıdı?
Yani koyunların sahibinden değişik sesler de çıkar. Yani kuzuluğundan belli yetiştirdiği kuzumuz, koyunumuz alışır o sese fark etmiyor. Bir ses olur, o sesi duyunca gelir yani. Atıyorum süt verirken gıdı gıdı deriz. Atıyorum yemlerken gıdı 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 deriz. Alışır o.
Tuz verirken vayaha vayaha dedim mi kendilerini parçalar.
Aynen. Var her gıdı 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 gıdı.
Tuz verirken.
Aynen.
Tuz verirken nedir Rıza'cığım?
Vayaha vayaha dedim mi topuğunu sökerler.
Öyle mi?
Evet.
Bir daha alacağım ben onu senden.
Vayaha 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 brrrr dedim mi de.
Oo. Ha.
Alabaş, karabaş, alabaş, karabaş, yürü!
Şimdi ben unuttum. Ben de bir yapabilir miyim acaba bilmiyorum ama tekrar bir tuz verirken
Niye yapamıyorum? Koyunları sesliyorum mesela. Vayaha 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 kızım dedim mi de topuğunu sökerler tuzluyu.
valeho valeho diyebildin mi?
Ha ha yeterli yeterli ha ha dedim.
Diyebildin mi? Yeterli. Gelirler mi bu sese?
Gelirler gelirler.
İnşallah gelirler. Kaçırmayın.
Elinden tuz torbasını alırlar korkma sen.
Öyle mi?
Evet.
Kaçmasınlar. Sonra kaçmasınlar.
Yok yok kaçmazlar.
Öyle mi? Çok çok güzel.